Kıymetli arkadaşlar, kıymetli arkadaşlar diyorum çünkü kıymetli gençler kelimesi çok itici bence. Sanki böyle bir nutuk atacakmışız gibi. Gibi oysa ki aramızdaki yaş farkı buradan hepi topu on beş sene. Yani dolayısıyla birbirini anlayan, birbirinin sorunlarını bilebilen noktadayız. Akademi Genç noktasında göreve geldiğimizde gerçekten projenin kendisinin çok güçlü olduğunu gördük. Ve dedik ki buna biraz daha güç katalım. Bu kapsamda da çok ciddi çalışmalar yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Her sene biraz daha ileriye taşıyacağız Akademi Genç'i. Acar Hoca'nın çok kıymetli bir lafı var. Diyor ki bir insanın bir işi yaparken aldığı zevk, yaptığı işten kazandığı parayı harcarken aldığı zevkten fazlaysa anlamlı bir hayat yaşıyor demektir diyor. Para mesleğinizi çok iyi yaparsanız bir sonuç olarak karşınıza çıkacak. Hangi meslekte olursanız olun. Çok kıymetli bir yolculuk sizleri bekliyor. Hepinizi çok seviyoruz. Mış gibi değil, gerçekten yanınızdayız. Gerçekten yanınızda olacağız. Çok keyifli bir yaşam yolculuğu sizi bekliyor. Keşke bugünden bir ay sonrasını görebilseniz. Ben böyle gözlerinizde o heyecanı görüyorum. İyi ki varsınız. Kendinizi geliştirin. Tuzla'daki gençler yalnız olmayacak, size söz veriyorum.